Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, emeklilere verilen banka promosyonları konusunda açıklama yaptı. Devlet bankalarına ve iktidara sert tepki gösterdi. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun düzenlemesi sonucunda bir Mart iki bin on yedi tarihinden itibaren emekliler maaş aldıkları bankadan promosyon almaya başlamışlardır diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, beş yıl önce başlayan bu uygulama sonrasında emeklilerimiz maaşlarını daha yüksek promosyon ödeyen bankalara taşımışlar ve enflasyondan kaynaklanan mağduriyetlerini bir nebze gidermeye çalışmışlardır. Sosyal Güvenlik Kurumu protokolü gereği bankaların kredi riski bulunan emeklilerin maaşlarını taşımalarına engel olma hakkı bulunmaktadır. Tamamen kar odaklı çalışan özel bankalar emeklilere yedi bin T L'ye varan promosyon ödemesinde bulunurken, tamamen kar odaklı çalışan özel bankalar emeklilere yedi bin T L'ye varan promosyon ödemesinde bulunurken, Kamu Sermayeli Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank emeklilere özel bankalarca ödenen promosyonun çok altında ve en fazla yedi yüz elli T L promosyon ödemektedir dedi. Emekli maaşlarının daha önce sadece kamu bankalarınca ödenmesi ve yaygın şube ağları nedeniyle halen emeklilerimizin büyük bir kısmı maaşlarını kamu bankalarından almaktadır diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, açlık düzeyinde maaş alan emeklilerin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kredi kullanmak zorunda kaldıkları da bir gerçektir. S G K protokolü gereği kredi borcu bulunan emeklilerin maaşlarını başka bir bankaya taşımaması nedeniyle bu bankalara kredi borcu bulunan emeklilerimiz maaş aldıkları kamu bankalarının düşük promosyonuna mecbur bırakılmakta, neredeyse bir emekli maaşı tutarındaki promosyon ödemesinden mahrum kalmaktadırlar. Beşli çeteye, yandaşlara milyarlarca dolar kredi veren kamu bankalarının promosyon ödemesine ilişkin mevzuat düzenlemelerinden yararlanarak emeklilerimizi düşük promosyona razı etmesi ve bu yolla kar etmeye çalışmasını hiçbir vicdan kabul edemez. Promosyon ödemesi yapan bankaların mağdur olmaması için düzenlenen bir hüküm kullanılarak emeklilerin mağdur edilmesi ve üç kamu bankasının da aynı şekilde hareket etmesi ayrıca dikkat edilmesi gereken bir husus olup bu durumdan AK Parti iktidarının sorumlu olduğu açıktır. Emeklilerimiz AK Parti iktidarının yanlış uygulamalarının ülkeyi yönetememesinin sonuçlarını en ağır şekilde hisseden kesimdir. Enflasyon altında ezilen emeklilerimizin mağduriyetinin giderilmesi en öncelikli yapılacak iş olması gerekirken iktidarın yönetimindeki kamu bankaları yoluyla bir kez daha mağdur edilmeleri kabul edilemez. Milyonlarca emekliye maaş ödemesi yapan kamu bankalarının emekli promosyon tutarını özel bankalar seviyesine çıkarması ve S G K'nın gerekli düzenlemeyi yaparak promosyon artışlarını bir kritere bağlaması ve kamu bankalarından maaş alan emeklilerin mağduriyetinin derhal giderilmesi gerekmektedir dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanlığı olarak emeklilerimize verilen banka promosyonları hakkında basın açıklamamızdır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun düzenlemesi sonucunda bir Mart iki bin on yedi tarihinden itibaren emekliler maaş aldıkları bankadan promosyon almaya başlamışlardır. beş yıl önce başlayan bu uygulama sonrasında emeklilerimiz maaşlarını daha fazla promosyon ödeyen bankalara taşımışlar ve enflasyondan kaynaklanan mağduriyetlerini bir nebze de olsa gidermeye çalışmışlardır. S G K protokolü gereği bankaların kredi riski bulunan emeklilerin maaşlarını taşımalarına engel olma hakkı bulunmaktadır. Temmuz iki bin yirmi iki tarihiyle itibariyle bankaların emeklilere verdiği maaş promosyonu Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank'ta yedi yüz elli T L iken özel bankalarda ortalama beş bin yedi bin T L'ye kadar varmaktadır. Tamamen kar odaklı çalışan özel bankalar emeklilerimize yedi bin T L'ye varan promosyon ödemesinde bulunurken kamu sermayeli Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank emeklilere özel bankalarca ödenen promosyonun çok altında neredeyse onda biri kadar promosyon ödemektedir. Emekli maaşlarının daha önce sadece kamu bankalarınca ödenmesi ve yaygın şube ağları nedeniyle halen emeklilerimizin büyük bir kısmı maaşlarını kamu bankalarından almaktadır. Açlık düzeyinde maaş alan emeklilerin temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için kredi kullanmak zorunda oldukları da bir gerçektir. S G K protokolü gereğince kredi borcu bulunan emeklilerin maaşlarını başka bir bankaya taşıyamaması nedeniyle bu bankalara kredi borcu bulunan emeklilerimiz maaş aldıkları kamu bankalarının düşük promosyonuna mecbur bırakılmakta, neredeyse bir emekli maaşından fazla promosyon ödemesinden mahrum kalmaktadırlar. Beşli çeteye, yandaşlara milyarlarca dolar kredi veren kamu bankalarının promosyon ödemesine ilişkin mevzuat düzenlemelerinden yararlanarak emeklilerimizi düşük promosyona razı etmesi ve bu yolla kar elde etmeye çalışmasını hiçbir vicdan kabul edemez. Promosyon ödemesi yapan bankaların mağdur olmaması için düzenlenen bir hüküm kullanılarak emeklilerin mağdur edilmesi ve üç kamu bankasının da aynı şekilde hareket etmesi ayrıca dikkat edilmesi gereken bir husus olup bu durumdan A K P iktidarının sorumlu olduğu da açıktır.
Emeklilerimiz A K P iktidarının yanlış uygulamalarının, ülkeyi yönetememesinin sonuçlarını en ağır şekilde hisseden kesimdir. Enflasyon altında ezilen emeklilerimizin mağduriyetinin giderilmesi en öncelikli olarak yapılacak iş olması gerekirken, iktidarın yönetimindeki kamu bankaları yoluyla bir kez daha mağdur edilmektedirler. Milyonlarca emekliye maaş ödemesi yapan kamu bankalarının emekli promosyon tutarını özel bankalar seviyesine çıkarması ve S G K'nın emekli gerekli düzenlemeyi yaparak promosyon artışlarını bir kritere bağlaması ve kamu bankalarından maaş alan emeklilerimizin mağduriyetinin derhal giderilmesi gerekmektedir.